Babatorik.
Merhabalar, Brezilya Serie A Ligi'nin güçlü ekibi Vasco da Gama bu hafta Figueirense ile karşı karşıya gelecek. Vasco da Gama geçen hafta Ponte Preta ile karşılaştı ve ilk yarı 2-1 mağlup kapattığı karşılaşmada maç sonucu 3-2'lik farklı bir skorla maçı tamamladı ve 3 puan hanesine yazdırdı. Gerçekten orta sahası ve forvetleri çok iyi iş yaptı Ponte Preta maçında Vasco da Gama'nın. Bu maçta da Figueirense'nin ben favori olacağını düşünmüyorum. Zaten iddiaya göre de Vasco da Gama favori olacaktır ama bazı yazarlar yanıltmak için Figueirense galibiyetini önermişler. Figueirense de geçen hafta Palmeiras'a konuk oldu ve 3-1'lik net bir skorla ayrıldı zaten. Gerçekten kötü bir galibiyet aldılar. Bu maçta Figueirense'nin galibiyeti söz konusu olamaz. Vasco da Gama kazanır diye düşünüyorum. Banko kuponlarda özellikle Vasco da Gama galibiyetini öneriyorum. Ama oran düşük olacaktır. Sürprizci arkadaşlar ya da bankocular da deneyebilir. Handikaplı Vasco da Gama galibiyetini deneyebilirler.
Babatorik.